Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün e, logaritmada ünite testi ikiyi çözeceğiz arkadaşlar. Birinci sorumuza bakıyoruz. Logaritma iki e, tabanında x artı logaritma iki tabanında y. Arkadaşlar bunu ne yapacağız? Logaritma iki tabanında x çarpı y olarak yazacağız. Eşittir neymiş? iki. O zaman x y nedir arkadaşlar? iki üzeri ikiden dört gelir. Denizli şıkkıdır. İkinci soruya baktığımızda arkadaşlar burada dokuz ile x'i yer değiştirebiliriz. Değiştirelim arkadaşlar. X tabanında logaritma üç üzeri dokuz. E burada ne olacak arkadaşlar? Bu dokuzu e, şu şekilde yazabiliriz. üçün karesi diye ikiyi buraya aldık. Logaritma üç tabanında üç zaten birdir. Yani x kare eşittir. Nedir arkadaşlar? yirmi beş. Oradan da x'in beş olduğunu görüyoruz zaten arkadaşlar. Bu sorumuzda da arkadaşlar şu özelliği hatırlamamız gerekiyor. bir bölü logaritma b tabanında a şeklinde yazıldığının özelliğini hatırlamamız gerekiyor. Yani bu nedir arkadaşlar? Logaritma altı tabanında iki artı bu nedir? Logaritma altı tabanında üçtür. E, toplam varsa tabanlar da aynıysa logaritma altı tabanında altı olarak yazabiliriz. Üstleri çarpıyoruz. Bu da nedir? birdir. Bursa şıkkı. Dördüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Logaritma iki ve logaritma beş verilmiş. Arkadaşlar buraya b diyorum ve alt alta topluyorum. A artı b nedir? Logaritma iki artı logaritma beştir. E bu nedir? Logaritma iki çarpı beştir, yani ondur. E, logaritma on nedir? birdir. Yani a artı b'nin bir olduğunu görüyoruz arkadaşlar. E bizden b'yi istiyordu. bir eksi a'dır arkadaşlar. Edirne şıkkı. Beşinci soruya bakıyoruz. Tabanlarımız aynı arkadaşlar. O zaman logaritma altı tabanında toplamları arkadaşlar çarpı olarak yirmi çarpı dokuz. E, eksileri de arkadaşlar böyle olarak yazdık. Buradan ne gelir? Logaritma altı tabanında beş ile yirmiyi sadeleştirirsek dört, dört kere dokuz otuz altıdır arkadaşlar. otuz altıyı da şu şekilde yazalım. Logaritma altı tabanında altının karesi. E, kareyi katsayı olarak başa alabiliriz arkadaşlar şöyle. E, altı, logaritma altı tabanında altı da bir olduğu için iki çarpı birden sonuç ikidir arkadaşlar. Edirne şıkkı. Şimdi altıncı soruya geçelim arkadaşlar. Bize logaritma üç tabanında sekizde x olarak verilmiş. Logaritma iki tabanında dokuzun x cinsinden eşiti isteniyor. Arkadaşlar verilen şu ifadeyi düzenleyelim. Bu nedir? Logaritma üç tabanında iki üzeri üçtür. E bu üçü katsayı olarak başa alabiliriz. Bu da neydi arkadaşlar? X. Yani logaritma üç tabanında iki nedir? X bölü üçtür. Arkadaşlar bu elimizde dursun. Şimdi şurayı düzenleyelim. Bu da nedir? Logaritma iki tabanında üçün karesidir. E bu ikiyi buraya aldık arkadaşlar. Yani bizden istediği ifade nedir? Logaritma iki tabanında üçtür. Şimdi arkadaşlar şurada logaritma üç tabanında iki, logaritma iki tabanında üç şeklinde yazarsak ne olur arkadaşlar? Bu bir bölü logaritma üç tabanında ikiye eşittir. Yani logaritma üç tabanında iki yerine x bölü üç yazarsak bu ne olur arkadaşlar? üç bölü x olarak döner. Yani logaritma iki tabanında üç ne oldu? üç bölü x oldu. Yerine yazarsak arkadaşlar cevabımız ne olacaktır? iki çarpı üç bölü x'ten cevabımız altı bölü x olacaktır arkadaşlar. Bursa şıkkı. Yedinci sorumuz arkadaşlar. Burada da şu özelliği hatırlıyoruz. Logaritma a tabanında b çarpı logaritma b tabanında c. E ne olur? B'ler birbirini götürürdü arkadaşlar. Logaritma a tabanında c kalırdı arkadaşlar. Bu sebeple üç ile üç birbirini götürür. Logaritma iki tabanında otuz iki olacak. otuz ikiyi de iki üzeri beş olarak yazarsam beşi katsayı olarak attım. Logaritma iki tabanında iki bir olduğu için cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Son sorumuz arkadaşlar. Logaritma on sekizi düzenleyelim. Logaritma üçün karesi çarpı iki olur. Bunu da arkadaşlar ikiyi başa atarak iki çarpı logaritma üç artı logaritma iki olarak yazarsak cevabı zaten bulmuş olacağız arkadaşlar. Logaritma üç x'tir. Cevabımız iki x artı y'dir arkadaşlar. Adana şıkkıdır. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.